Zevk arzuları doğurur. Sonucun nitelikleri nedenin niteliklerinden gelir. Kanada bunu söyleyerek öncelikle en temel neden olan yaratıcıyı işaret eder. Görünen her şey sonsuz bir çeşitlilik içerisindeyse sonsuz bir yaratıcı kavramından bahsediyoruzdur. Görünen her şey görünmeyenin yüzüdür. Bu söylem yogadaki en temel şeyi ortaya koyar. Her şey aynı özden gelir. Her şey birdir. Çünkü her şey aynı özün farklılaşmış tezahürleridir. Bu sebeptendir ki sonsuz olmayan hiçbir şey aslında mevcut değildir. Buradaki mevcut değildir söylemim gerçek anlamıyla mevcut değildir. Yani öz halinde olmayan her şey aslında yoktur. Şu anda sadece yokluğunun doğası gereği varlığa gelmiştir. Halbuki başka bir anda çoktan mevcudiyetini kaybetmiştir. Çünkü başka bir anın içinde sonsuz doğasında, yani öz halindedir. Her şey sonsuz doğasına çekilmeye çalışır. Bu atom için mutlak dinlenme hali olduğu gibi varlık için atman halidir. Bu cümlelerde kafan karıştıysa yeniden olan ile olmamış olan üzerine konuştuğumuz sayfaları hatırlayabilirsin. Aynı özün farklılaşmış tezahürlerine geri dönecek olursak. Bu farklılığın nedeni, nedenin sonuçlarının başka sonuçların sebepleri olması ilkesine dayanır. Bu ağır felsefeyi yaşama indirgeyecek olursak, gerçekleştirdiğimiz eylemler üzerine konuşmak yerinde olur. Kişinin gerçekleştirdiği eylemin nitelikleri, kişinin taşıdığı niteliklerden bağımsız olamaz. Bundan dolayı kişinin gerçekleştirdiği eylemin sonuçları yine kişinin taşıdığı niteliklerle ortaya çıkar. Kötü niyetle yapılmış bir iyilik yine kötü sonuçlar ortaya çıkarır. Kişinin ancak eylemine katabildiği malzemeden eylemin sonucu ortaya çıkar. Bunu yemek yapmaya benzetebilirsin. Bir yemeğin içine patates koymadığında yemek piştikten sonra içinden patates tadı bekleyemezsin. Oysa günümüzde insan bekliyor. Yaptığı eylemlerin içine koyduğu niyetler bozuk da olsa sonucunun iyi olmasını bekliyor. Özensiz yaptığı işin sonucunda başarılı bir şeye dönüşmesini bekliyor. Emek harcayıp ustalaşmadığı bir konunun üst niteliklerle kendini göstermesini bekliyor. Ortaya çıkan şey senden bağımsız değil. Şu anda mevcut olduğun halinde hangi niteliklere sahipsen, ne durumdaysan, işinde, ilişkilerinde o nitelikler ortaya çıkacak. Çok derinlere bakmaya gerek yok. Bir şeye karşı tutumunuz hayata karşı tutumunuzdur. Bir söz vardır. Sevgilin garsona nasıl davranıyorsa yarın sana da öyle davranacaktır.
Yanındaki insanın başkasına gösterdiği davranış, başkasına özel değil, kendine özel. İçinde o davranışlar mevcut. Sadece çıkacak doğru zamanı bekliyor. Hırsız mücevhere gidiyorsa mücevher de hırsıza doğru gidiyordur. Kanada çekim yasasını açıklarken bir arzu ile gerçekleşen her hareketin bir çekim oluşturduğunu ifade eder. Bunu yogada samskaralar ile açıklarız. Samskara derin arzulardır. Tam karşılığı aslında örtülü etkilerdir. Arzunun yarattığı zihni örtüleyen etkilerdir. Zihin bu örtülerin yarattığı kırılmayla kişiye yol aldırır. Yani kişinin yaşamı sahip olduğu derin arzular tarafından şekillendirilir. Basit bir örnekle birine aşık olduğunu düşünelim. Artık onunla bir araya gelme arzusu yaşamını şekillendirmeye başlar. Onunla karşılaşacağın ortamlara gidersin. Onun arkadaşlarıyla görüşerek onunla daha sık denk gelmeye çalışırsın. Ona güzel görünmek için süslenirsin. Kısacası gittiğin yoldan gün içinde yaptığın işlere kadar her şey değişkenlik gösterir. Sebebi ise arzudur. Bu örnekte sadece sen aşık olduğun kişiye çekilmezsin. O da sana çekilir. Sadece onun kütlesi daha yoğun olduğu için, yani aşık olan sen olduğun için daha çok çaba gösteren sensindir. O ise daha az çaba gösterendir. Bu örnekte karşındaki kişinin de sana aynı şekilde aşık olduğunu düşünürsek, işte bu noktada birbirinize aynı şekilde çekileceğinizden dolayı kavuşma daha hızlı gerçekleşecektir. Hırsız ve mücevher örneğine geri dönecek olursak, sadece hırsız darmasını gerçekleştirmek için hırsız olup o mücevheri aramıyordur. Mücevher de darmasını yerine getirmek için hırsızı arıyordur. Hayatımızdaki objelerin de darması bizimle gerçekleşeceğinden biz onların peşinden giderken onlar da bize doğru yaklaşır ki peşlerinden kaybolmayalım. Bazen de tam tersi olur. Biz giderken onlar bizim peşimizden gelir. Yanımızdan ayırmadığımız evin anahtarı gibi. Okun ilk hareketi dürtüden, ikinci hareketi edinilen samskaradan gelir. Bir şeyle ilk temasımızda o şey üzerimizde ya anlık bir etki bırakır ya da derin bir etki bırakır. Obje üzerimize derin bir etki bıraktığı an beynimiz değişime uğrar ve bu objeyle aramızda bir bağ kurulur. Bu derin etki kişinin hareketinin devamlılığını getirir. Kişi bir şeyi ikinci kez tekrar ediyorsa o şey kişide derin bir etki bırakmıştır. Yani bir samskaraya dönüşmüştür. Bu hareketin devamlılığı artık bu samskaranın kişiyi tetiklemesine bağlı olarak gerçekleşir.
Mücevheri çalmak isteyen hırsızın samskarası mücevherdir. Mücevher hırsızı kendine doğru çektiğinde hırsız bu samskaranın yani mücevherin çekim gücünün kontrolünde bir dizi hareket gerçekleştirir. Samskaralar o kadar güçlüdür ki kişi çoğu zaman gerçekleştirdikten sonra kendi iradesi dışında bir davranış sergilediğinin farkına varır. Yogada insanın yaşamını bir toprağa benzetiriz. Toprağın üzerinde otların oluşması nasıl kaçınılmazsa, yaşamda bir insanın da samskaralar oluşturması o şekilde kaçınılmazdır. Samskaralar kaçınılmaz ise kişi toprağını bilinçli şekilde ekerek kendi hareketinin efendisi olmalıdır. Aksi takdirde yaşamımız hareketin doğasının bir sonucundan ibaret olur. Her eylemin sonucu sadece eylemi yapan için gerçekleşir. Kişi kendi eylemlerinin sonuçlarıyla kalır. Söz sahibine aittir deriz ya, sadece söz değil, her eylem de sahibine aittir ve sonuçları ile sadece kendisi muhataptır. Kişi maruz kaldığı eylemleri kendi üzerine alarak bu eylemlerin sonuçlarından kendini korumaya çalıştığında yeni bir eylem zinciri başlatır. Biri sana hakaret ettiğinde bu eylem sana ait olmadığı için senin için sonuç da içermez. Bu hakaretler sadece ve sadece o kişiye aittir ve her kelimesinin sonuçları o kişi için gerçekleşir. Lakin sen bu söyleme alındığın ve bir tepki verdiğin an artık verdiğin tepkinin sonuçlarından mesulsündür. Saflık statü değil kriter olmalıdır. Neşe ve coşku dolu insanlar saftır, der Kanada. Saflık insana acı getirmez. Sadece coşku getirir. Başıma ne geliyorsa saflığımdan geliyor diyen insanın başına ne geliyorsa saf olmadığından geliyordur. Çünkü saf insanın başına gelen her şey ancak daha çok coşku ve neşenin kaynağı olabilir. Karmanın sonucu sadece karmayı yapan için gerçekleşir. Ben ölümün kendisiyim. Tıpkı doğumun kendisi olduğum gibi. Kanada ölümün de doğumun da insanın kendisiyle geldiğini ifade eder. İnsanın varoluşu doğumun kendisidir. Daha önce belirttiğim üzere bir şey oluyorsa onun olmamasının da kanıtıdır. Yani o olmadan hemen önce o şey yoktu. Yasası gereği insanın varoluşu doğumu olduğu gibi olmadan hemen önceki haline çekilme durumu da ölümün kendisidir. Doğum olduysa tam tersi de gerçekleşmek zorundadır. Ölümün karşısında duramazsın. Kanada az önceki bahsettiğimiz yasadan dolayı ölümsüzlüğün bir yolu olmadığını söyler. Doğan her şey doğmadan önceki haline geri çekilmek zorundadır. Bu da ölümü yenilmez yapar. Var olan, var olana karşıdır. Ateş suya karşıdır. Bir şey olmaya devam ettiği sürece karşısında bir karşıtlık bulur.
Denklemin her zaman iki tarafı vardır. Bir tarafında bir şey durdu mu, diğer tarafında da başka bir şey oluşur. Var olan her şey bundan sebep birbirine karşıdır. Karşısında bir şey bulamayan şey yok olmaya mahkumdur. Bundan sebep insan her zaman çatışacak bir şey arayışı içerisindedir. Çatışma varlığın temelinde yer alır. Tıpkı doğumun ölümle çatışması gibi. Yeryüzünde olan hiçbir form, tat, koku, dokunuş kalıcı değildir. Çünkü içlerinde bulunan maddeler kalıcı değildir. Ölümün karşısında duramazsın demiştik. Kanada diyor ki, yeryüzünde yaşadığın ve yaşayacağın hiçbir deneyim kalıcı değildir. Ölümün karşısında durmaya çalışsan da ne için? Uğruna yaşamak için gösterdiğin çabayı ne sevgililerin ne de onların sana olan aşkı gösterecek. Ne evlerin ne de arabaların gösterecek. Hiçbir madde seninle ölümün karşısında durmaya çalışmayacağı gibi seni terk etmek için ölümünü bile beklemeyecekler. Yaşamak için çaba gösterme, sadece yaşa. İnsanın varoluş amacı duyuların yarattığı zevklerin peşinden koşmak ya da duyuların algısında sıkışmak değildir. Sadece yaşa dedim ya, gerçekten sadece yaşa. Bu dünyada bir şeye ulaşmak için var olmuyoruz ya da başka bir şeye sahip olmak için. Bu dünyada sadece var oluyoruz. Sadece var olabilmek, yaşamı bütünüyle yaşamaktır. Sadece var olabilmek, yaşamı her boyutuyla solumaktır. Duyuların yarattığı zevklerin peşinde koşmak, arabanın direksiyon kontrolünü kaybederek lastiklerin seni götürdüğü yere gitmek gibidir. Bir dağ atomdan daha büyük olamaz. Bir dağı atomlar oluşturuyorsa, dağ ancak onu oluşturan atom kadar büyük olabilir. Ne de olsa atomlar farklı varyasyonlarda bir araya gelerek sadece içinde olan nitelikleri dışarıya çıkarabilir. Bir atomun büyüklüğü neyse dağda da onu ortaya çıkarabilir. Yoga pratiğini anlatan kitaplardan biri olan Hatha Yoga Pradipika şöyle der. Kişi dağ kadar büyüyebilir ya da atom kadar küçülebilir. Ne de olsa daha önce de konuştuğumuz gibi bizi oluşturan şey neyse onun nitelikleriyle varlık halindeyiz. Kanada insanın özgürleşmesinin yolunun Dharma'nın gerçek doğasının bilgisinin vücuda bürünmesiyle olabileceğini ifade eder. Görünen ve görünmeyen gerçekliğin oluş halinin hangi nitelikler, karma, maddesel etkenler sonucunda oluştuğunu anlamak kişiyi Dharma'sını doğurmasına doğru götürür. Öyleyse Dharma'yı anlamak için maddeyi anlamak en kolay ve sağlam yoldur. Ne de olsa insanoğlu olarak madde dünyasındayız. Madde dünyasında maddeyi görmezlikten gelerek veya maddeyi sığlaştırarak ancak kendi doğamıza yabancılaşırız. Duygular bile atomlarla ilişkilidir. Tüm varoluş bir matematik üzerinden işler. Hiçbir şey tesadüfi gerçekleşmez.
Kaos gibi görünenin içinde kusursuz bir harmoni vardır. Kişi maddeyi inceleyerek görünmezi görünür hale getirebilir. Büyük olanı küçültebilir, küçük olanı büyütebilir. Böylelikle yoga, yani zıtlıkların birleşmesi hali gelir. Birbirine karşıt olan şeylerin ortadan kalkmasıyla kişiyi harekete sürükleyen nedenler de ortadan kalkar. Ateş ortadan kalkacaksa su da ortadan kalkmalıdır. Ölüm ortadan kalkacaksa doğum da ortadan kalkmalıdır. Karşıt şeylerin ortadan kalkması kişiyi bir hareketin sonucu olmaktan çıkararak yeniden neden haline dönüştürür. Sonsuz, gördüğümüz her şeyin içinde tezahür halindedir. Kanada'nın madde üzerinden görünenin bu kadar derinlerine inme sebebi, arayış içindeki bir bireyin görünmeyen manevi bir dünya içinde kaybolmasının görünen dünya zevkleri içinde kaybolmak kadar kolay olmasındandır. Maneviyat sezgiye dayalıdır. Sezgisel algısı kuvvetlenmemiş biri için maneviyat yolculuğu navigasyonsuz okyanusun derinliklerine açılarak rota aramaya dönüşebilir. Bu yüzden günümüzde dini öğretilerin karşısına bilim gelmiştir. Bilim günümüzde birçok kişi için bir inanç sistemidir. Ben bilime inanıyorum cümlesi artık kulaklarımıza çok tanıdık geliyor. Kanada da aynı şeyi söylüyor. O da bilime inanıyor. Çünkü ancak görünen dünyaya bakarak, o dünyanın inceliklerini anlayarak sezgilerin güçlenebileceğini ve maneviyat yolculuğunda kişinin yolunu bulabileceğini biliyor. Şunu hep hatırlamalı. Madde dünyasında gördüğümüz şeyler bizim tarafımızdan renklendirilir ve şekillendirilir. Gördüğümüz her şeyi kendimiz gibi görürüz. Kendimizin ne olduğunu anlama yolu ya da gördüğümüzün içinden kendimizi çıkarma yolu birbirine eş sonuçlar verir. İkisinin de sonucunda asıl olanı görürüz. Tüm bu cümlelerin, tüm bu sorguların yaşamında yerini bulması dileğimle. Eldeki hareket aklın hareketinin göstergesidir.